Merhaba, Mastercam eğitimlerimize nokta oluşturmayla devam edeceğiz. Yeni bir sayfa açtık. Metrik sistemde çalışıyorum. Point Position komutuna geldim. Ekranda serbest bir şekilde herhangi bir yere tıkladım. Bu noktaların bir tanesini seçtim. Analyze Entity dedim ve bunun X ölçüsünü eksi kırk, burası çünkü iki bölgede eksi olacak şekilde tanımlanmış ve bu noktanın koordinatını bu şekilde değiştirebilirim. Veya noktayı nokta oluşturma komutuna girip sonra klavyemden artı yirmi beş virgül artı otuz beş virgül sıfır şeklinde yazabilirim. X'i, Y'si, Z'si bu şekilde tanımlanmış olur. Veya X elli beş, Y otuz beş, Z sıfır şeklinde veya Z yazmama gerek yok. E, yine bu şekilde nokta oluşturabilirim. Yani X'i, Y'yi, Z'yi yazarak da ilerletebiliyorum. E, burada şunu söyleyelim. Burası X ve Y'nin pozitif olduğu, burası X'in eksi, burası X'in ve Y'nin eksi olduğu, burası Y'nin eksi olduğu bölgedir. Bu da kartezyen koordinat sistemine göre bilmemiz gereken en temel bilgilerdir. E, buradaki nokta oluşturma komutlarıyla, noktalarla bile Mastercam'da takım yolu oluşturabiliyorsunuz.